Dün e, part-time bir iş için e, Bornova'daydım. İşim bitince eve dönmek için e, taksiye binecektim. Ara bir sokakta Bornova'da iki tane adam yaklaştı yanıma. Tanışabilir miyiz dedi. Ben de hayır dedim. Ne demek hayır dedi işte. Bana kimse hayır diyemez dedi. Sinkaflı küfürler etmeye başladı. Ondan sonra işte e, ben de kendimi savunmaya çalıştım. Çevredekiler e, sanırım bizi karı koca ya da sevgili falan sandığı için ilk müdahale etmediler. E, ondan sonra geldiler, ayırdılar. Ben oradan e, işte
Peki bu sırada size e, nasıl bir şiddet uyguladı?
tokat attı önce aniden buraya. E, ondan sonra işte kolumdan tuttu. Ben de onun kolundan tuttum. Ben de e, kendimi savunmaya çalıştım. Ondan sonra e, birkaç tane daha tokat vurdu. İşte burası o şekilde oluştu. Sonra ben hastaneye, oradan da polise gittim.
Peki o olay sırasında neler hissettiniz? Korktunuz mu? Bir yardım isteyebildiniz mi?
Çok korktum. Bağırıyordum zaten. Onunla hani tartışmaya girmeye başlamıştım artık. Ee, yani farklı düşünceler de geçiyordu. Yani sırf bir elbise giydim diye bunu hak etmediğimi düşünüyordum. Yani o kadar abartılı bir kıyafet de yoktu üzerimde. Şu kıyafet vardı.
Üzerinde de kan izi var sanırım.
Hı hı. Şu tarafta da kan oldu. Bu şekilde gerçekleşti.
Peki sonra şikayetçi oldunuz mu? Kendisi e, gözaltına alındı mı?
Hayır, kendisi daha bulunamadı. İfade verdim ama ne olduğunu bilmiyorum daha. Yani alelacele bir ifadeydi. Arkasını aramak için karakola gideceğim tekrar.
Peki bir kadın olarak bir şiddete maruz kaldınız yolda yürürken. E, bir çağrınız ya da bir isteğiniz var mı?
Bu şekilde olmaması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü mağdur oluyoruz. Sırf kıyafetinden dolayı insanların yargılanmaması gerektiğini düşünüyorum. Erkekler nasıl, ne şekilde e, özgür davranabiliyorsa bizim de o şekilde özgür davranabilmemizi e, istiyorum.
Sen peki neden e, böyle bir saldırıya uğradığını düşünüyorsun?
Yani e, magandalık diyorum en başta. Çünkü hani karşılık alamadığı için kendini o şekilde ifade ediyor. Yani medeni insanlar gibi hayır demek yerine saldırmayı tercih ediyor. Magandalıktan başka hiçbir şey demiyorum. Benim bir suçum, kusurum, günahım olduğunu da düşünmüyorum.
Şey miydi adam yani oranın bilinen bir insanı mıymış?
Yok, sanmıyorum ya. Yani böyle kirli bir adamdı yani. Ne, ne olduğunu bilmiyorum da. Hani böyle ara bir sokak hani. E, öyle olmasa zaten müdahale edilirdi muhtemelen.
Korktun yani.
Çok korktum. Dedim ben öleceğim yani. Kesin öleceğim dedim.
Peki hiç yani
Bunu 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 sabah gördüm zaten yani. Bu e, böyle olmamıştı gece. Sabah oldu.
biraz daha aşağı göstereyim. Biraz daha elbiseye göster. Aşağı bir aşağı. Şu gözünü bir şey yap. Heh, tamam. Çok kırpıyormuş gibi olmasın normal.
Pardon.
Senin haberin için öyle. Beni de karakola bırakır mısın şuradaki karakola? Bakın karakola gideceğim şimdi. Ya Bornova'da oldu işte. Hani küçük farklı değil, Süvari'de oldu. Onu yapmış. Yok, bir tanesi girişti. Bir beş dakika falan sürdü zaten o arbede. Şimdi e, şikayete gideceğim. Vardı, ayırdılar ama ilk başta herhalde böyle sevgili, karı koca falan sandılar ondan.
Bu sokakta mı oldu?
Şurası işte bak. Şuradan taksiye binecektim.
Neresi tam olarak?
Bak bak şurası. Şurada falan var, görüyor musun? Şurası. Gerçekten buradan güvenlik kamerası falan da çıkmayacak galiba.
Bana da baksana.
Tamam mı?
Gel.